İyi günler arkadaşlar. Bugün anlatacağımız dersin adı görev analizi. Görev analizi nedir? Öğretim tasarımında en önemli aşamalardan biri, neyin öğretileceğini belirlediğimiz görev analizidir. Öğretim tasarımı sürecinde kullanılan görev analizi, öğrencilerin öğrenme ortamlarında nasıl hareket edeceklerini bildiklerini düşündüğümüz öğrenme sürecini analiz eden ve açıklığa kavuşturan sürecidir. Görev analizinin problem çözümleri. Performans problemini çözmek için gerekli olan içeriğini belirler. Konu alanı uzmanın her basamağı tek tek göz önüne almasını sağlar. Tasarımcı içeriği öğrencilerin bakış açısından görebilir. Görev analizi. Görev analizine hazırlık. Konu alanı uzmanı, ikinci ise öğretim tasarımcı. Görev analizi teknikleri, konu tema kavram analizi, yöntem analizi, kritik olay metodu. Konu analizi hedeflerden dersin içeriğini ve içeriğin yapısını belirler. Yöntem analizi başka bir slaytta hakkında konuşacağız. Kritik olay metodu, olaydan olaya değişkenlik gösteren işlemleri analiz eder. Görev analizi yaparken kendi kendinin alanı uzmanı olmak, yani bir uzmandan kontrol veya destek için yardım isteme. Veri toplama teknikler, literatür tarama, konu alanı uzmanı ile mülakat, kayıt tutma metodları. İçerik yapısı, olgular, kavramlar, ilkeler ve kurallar, yöntemler, bireyler arası beceriler, tutumlar. Olgular, öğrenmek için ezberlenmesi ve hatırlanması gerekir. Örnek olarak tanımlar, obje ve olaylar ilişki, açıklamalar yani. Kavramlar, benzer ya da bağlantılı fikirleri, olaylar ya da objeleri gruplandırmak için kullanılan kategorilerdir. Somut kavramlar, yani örnek olarak mesela muz. Soyut kavramlar örneği barış, adalet.
İlkeler ve kurallar. İki kavram arasındaki ilişkiyi açıklar. Mesela kırmızı ışıkta dur. Yöntemler öğrenenin verilen bir görevi tamamlamak için yerine getirmesi gereken adımlar dizisidir. Örnek olarak yazılımdaki hatayı onarma. Bireyler arası beceriler, insanlarla etkileşimde kullanılan sözel ve sözel olmayan beceriler. Örnek olarak gruba liderlik etme. Tutumlar davranışlara sonuç veren eğilimlerdir. Örnek olarak güvenlik önlemleri. Yöntem analizi nedir? Görevlerin tamamlanması için gerekli olan adımların belirlenmesi, yani somut veya soyut davranışların uygun yapıdaki adımlara bölünmesi. Ve böylece dersimizi bitirmiş oluruz. Beni dinlediğiniz için sizi çok teşekkür ederim.